Ya hocam çok güzel.
Tamam, tamam.
Hocam çok güzel adam ya. Vallahi yemin ediyorum hocam.
E, sizin güzelliğiniz yani.
Hocam o kadar bak iyi niyetli ki oradan seyirci, sen İrfan Bey'e teşekkür edince oradan iki tane seyirci arkadaşımız böyle alkışladı. Hocam da böyle yaptı ama kimse alkışlamayınca
Ay kıyamam. <laughs>
evet, evet, yani şu eller bir kalktı şöyle bir.
Ama ben <clears throat> ben Dilek Hanım dediği için alkışlıyordum. Dilek Hanım'ın, ben Kanal D'de kırka yakın program yaptım. Yani bir yılda yüz on dokuz program yaptım.
Evet.
Bunun kırk beşi Kanal D'de oldu. Dilek Hanım'la e, bu istişareli yapım program olduğu için evet.
Hocam korkmuyorlar, korkmuyorlar. Yeni bir şey denemekten korkmuyorlar. Program bir dönem kötü gitse bile korkmuyorlar. O programın arkasında duruyorlar. Bunlar önemli.
Aynen öyle. Biz neler yaşadık biliyor. Siz de televizyoncusunuz, çok iyi biliyorsunuz. Ama Erhan'la beraber, bütün ekiple beraber sabahlara kadar ne yapalım, farklı ne olabilir? Muazzam bir ekip çalışması. Yazın herkes arkadaşlarını <laughs> özler. Ben ekibimi özlüyorum. İnanılmaz bir şey. Biz kızlar olsa sohbet etsek, editörlerimiz de, yani yapım ekibindeki herkes çok sevdim.
Sen programı sevmişsin.
Kendim için çok büyük şans olduğunu, bu kadar kaliteli ve özel bir işte buluşmanın çok büyük şans olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ama sen program sırasında çok eğleniyorsun. Bir de program sırasında ben seni görüyorum. Bak İrfan'da da var, İfade, İhsan'da da var o aynı şey. Vicdani şeyler, o merhamet duyguları falan çok tıkır tıkır işliyor.
Ay hiç dayanamıyorum.
Yani sende de programda bakıyorum seyircilerle, teyzelerle, amcalarla, ablalarla böyle senin sohbetin bir sunucu sohbeti değil. Yani o ekrandan evin içine geçen başka bir sohbet yapıyorsun sen.
Yansıyorsa ne güzel bir şey. Beni babaannem ve ninem büyüttü. Yani iki yaşlı insanın büyüttüğü böyle sevgi dolu bir ortamda büyüdüm. O yüzden en çok keyif aldığım insanlardır. Onların yanında olmak gerçek sevgidir. Ne olur babaannelerinizin, anneannelerinizin kıymetini bilin. Şimdi şurada olsaydı, hayatta olsaydı diyeceğiniz zaman gelirse gerçekten çok üzülürsünüz.
Doğru. Geç kalmamak, geç kalmadan değil mi?
Çok büyük şans benim için. O iletişimi ondan.
Sen bu arada İzmir'e de bir yaşlılar evi mi açmayı düşünüyorsun, öyle mi?
Aa, o benim en büyük hayalim. Babaannemden İzmir'de kalan bir Rum evimiz var. Böyle çok büyük, güzel bir ev.
Babaanneden kalma İzmir'de ev var.
Evet.
Nerede İzmir'de ev?
<laughs>
Peki bir dakika gel, bir dakika gel bakalım. Dur. Dur dur bir dakika, mal varlığını öğreniyoruz.
Beyaz, seni o eve.
Başka ne var sizde? Sizde şimdi başka neler var?
Şimdi öyle oldu değil mi artık?
E öyle evlendirme programlarını sev.
Ne kadar fenaydı.
Evlendirme programlarını sev. Ben sabah bakıyorum mesela, yani çok az denk geliyor ama bakıyorum. Bu sabah bir tane abla çıktı diyor ki e, işte şuradan katılıyorum, şu kadar yaşındayım, elli yaşındayım diyor. seksen seksen beş yaşlarında maddi durumu iyi bir beyle evlenmek istiyorum diyor. Hani belli ki abi gidecek.
<laughs> Kalan da bize.
Hani son anda bir durum var mı yani? Evet ya.
Hay onlar söylerse işte o normal ya, sen söylersen abi seninle nasıl baş ederiz yani? Daha yeni başlıyorum ben, dur da.
Hayatım önemli mi öyle bir şey? Hiç Allah'ını seversen böyle bir şeyin aramızda lafı mı olur?
<laughs>
Gerçekten de.
Ben, benim aklıma bir... Bu arada seni gerçekten büyük bir zevkle o eve davet edebilirim ama ne zaman?
Zahidem kurbanın oy, olacak halım.
<laughs> Ama utandırma beni, utandırırsan konuşamam.
Hayır hayır ut- utanma söyle.
<laughs>
Biz bizeyiz. <laughs>
Burada öyle bir ortam var gerçekten. Gerçekten olmanı çok arzu ederim ama benim dileğim ve hayalim yaşlanınca, yaş alınca daha doğrusu orada sevdiğim insanlarla beraber hani o kadar büyütebilirsem ihtiyacı olanların da katıldığı. Çünkü gençlik çok güzel gidiyor. Geçiyor, hiçbir şey anlamıyoruz. Bir süre sonra da belki kendim de orada kalacağım.
Ha, sen evi yaşlılar evi yaptıktan sonra beni orada görmek istiyor. Anladım.
E, e, <laughs>
Anladım peki tabii.